Evleri hane hane palayı gümüşhane. Evleri hane hane palayı gümüşhane. Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Aldım bakır kazanı kalayladım içini. Aldım bakır kazanı kalayladım içini. Vurdum Konya yukarı senin yükle geçini. Vurdum Konya yukarı da senin yükle geçini.
Yarın bir ormana ormana karışacak, ormanda karışacak. Bizi yaşatmayacak. Bu gayfana sevdan bizi yaşatmayacak. Aklımda durursun, adını soruyorsun, ateşle oynuyorsun, ateşle oynuyorsun. Oh.
Evet, Afrikalı kardeşimize teşekkür.
Merhabalar. Benim adım Adam Nkandu. Zambiyalıyım. dokuz senedir Türkiye'deyim. Lise burada okudum ve şu an e, üniversite okuyorum. Son sınıf makine mühendislik Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde. Aa, son zamanlarda Trabzon'a geldim. E, Trabzonspor maçına e, geldim. Fanatik bir Trabzonsporluyum. Aa, benim memleketteyken Karadeniz merakım vardır. Çünkü coğrafyada Karadeniz hep bize e, öğretilir ama bir e, bir konuda çok merak ediyorum. Yani niye e, deniz ismi Kara? Şey sanıyordum sanki orada yaşayan insanlar kara, o yüzden e, bu denizin ismi Karadeniz diye verdiler. Ve Türkiye'ye geldikten sonra e, Karadeniz hakkında çok e, ara, e, araştırmaya başladım. Ve araştırırken böyle e, güzel bir kültür karşıma çıktı. E, horon, kolbastı e, ve diğer kemençe, tulum. E, Güzel, yani güzel şeyler e, karşıma çıkmaya başladı. Bir de o anda e, Trabzonspor e, çok güzeldir. Böyle e, sevdiğim bir e, oyuncular vardı Trabzonspor, e, Trabzonspor'da. Bir de Trabz- Trabzonspor Karadeniz bir e, Karadeniz'in bir e, takımı olduğu için e, kendimi ona çok e, yakın hissettim. Ya- Yani belki kara olduğum için Karadeniz'e bana öyle, öyle geliyor. Ama yine de Karadenizli insanlar ve benim ülkemdeki insanlar e, e, çok yakın. Yani ortak noktalarımız var. E, çünkü hepimiz sıcakkanlı. Sadece e, tek e, noktada e, biraz farklı insanız. Çünkü biz sinirli insan değiliz ama Karadeniz insanlar maşallah yani çok sinirli. Ha, son zamanlarda e, Trabzonspor maçtan sonra Gümüşhane'ye gittim. Gümüşhane orada Muhammed Güner bir ar- abi ve e, dost aynı anda var benim. Dedim ki e, ona gideyim. Bir de beni davet etti yani gel yani bizim e, köylere e, biraz gez. Oraya gittim e, ve oraya gittiğim zaman o anda beni düğüne götürdü. Ve düğüne gittiğim zaman şaşırdım yani millet orada bile beni tanıyorlar. Çok şaşırdım. Güzel insanlar gerçekten yani fotoğraflar çek, çektiler. Böyle beraber horon oynadık yani belediye başkan, muhtar e, ve diğer e, insanlar, e, çocuklar herkesle güzel bir zaman geçirdim. E, tekrar tekrar inşallah e, gitmek isterim Gümüşhane'ye böyle bir gezmek yani insanlarla insanlarla biraz böyle bir takılayım. Güzel bir zaman yani geçirelim inşallah. Tekrar Gümüşhane'ye gelmek çok isterim. Yani herkese çok teşekkür ediyorum. Gümüş, Güm- Gümüşhane'ye geldiğim zaman e, yanımda olan insanlar, bana destek veren insanlar e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah. Tekrar görüşürüz. Maşallah.
Aç kolları, aç kolları geri doğru. Hız aynı olsun. Omuzlar, ayaklar, delikanlı dikkat et.